Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft sunucumda neler yaptığımı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar böyle bir köy ekledim. Biraz kasıyor, özür dilerim. Böyle. Şurada da bir yanlış köy ekledim. Biraz kasıyor, evet. Burada. Ve en çok şaşıracağınız şey şurada bir yerde olacak. Bak burada. Bunu bilmeden ekledim. Ee, ben bunu şey ekleyecektim. Nedir ekleyecektim. Bunun ne, ne olduğunu bilmiyordum yani. İsmini bilmiyordum aslında. İngilizce olduğu için. Bilmeden ekledim. Ve bunu da ekledim bilmeden bak. Burada. Yani burada elinizde her şey var diyeyim. Her ab Blaze de doğuyor. Ama ben, ben bu spawner'ı kırmak zorundayım. Yoksa oyun hemen biter. Ee, arkadaşlar sunucuya katılmak istiyorsanız I P yukarıda. Sun, sunucu sürümü de bir nokta on dokuz nokta dört. Java, sadece Java'da oynanabilir. Ee, arkadaşlar yani sunucuya girmek istiyorsanız yorumlara Java isminizi yazın. Oradan ben Aternos'tan size ekleyeceğim. Yani ben telefondan oynadığım için yani Pojav Launcher'den de oynayabilirsiniz. Mobilden de. E burada başlayacağınız yer şurada olacak. Şurada bir yerde olacak. Köyün ortasında falan. Buraya bir tane portal ekledim. Böyle. Ne içinde neler var hemen bakalım. Ve arkadaşlar bir tane de hediye, ilk sunucuya ilk gelen kişiye hediye yapmak istedim. Şimdi buradan hemen bir hediye yapacağım. Evet, böyle bir şalkır. E, bedava da şalkır alıyorsunuz yani arkadaşlar. Buraya ekledim. Buraya neler koyacağım? Şimdi buradan nerede olacak? Burada. Buradan deri setler, şey değil demişim, demir setler falan hepsini ekleyeceğim. Bir tane de totem ekleyeceğim.
Böyle, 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 böyle. Şu olmaz, evet. Bir kalkan, iki totem. Burada başka bir ok ekleyeyim. Bir de altmış dört tane alayım. Başka ne alabilirim? Başka da balta ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir de şunu alalım. Demir balta. Ee, bir de burada şeyler olması gerekiyor. E, nasıl desem, kürek ha, buradaydı pardon. Ee, bir de bir demir kazma. Demir balta, demir kazma. Çapaya gerek yok bence. Şimdi bunları bir koyayım. Evet, hemen koyalım. Buradan iki toteminiz. Şalkır zaten var. Buradan bir ok. Hepsini koyalım okun. Pardon. Baltanız ve kazmanız. Bir de şey alacaktım. Yani arkadaşlar ben bu sunucunun yönetici, yöneticisi olduğum için yani uçabiliyorum. Eğer siz de yönetici olmak istiyorsanız kanala abone olup like atarsanız ve ben yazın yorumlara. Ama Java'daki isminizi yazın, ben oradan sunucu ekleyeceğim. Oradan ilk gelen bunu alır yani. Bir de hediye olarak sınırlı olarak bakalım. Bir de bir de ne ekleyelim? Şuradan bir tane de demir blok, şey elmas blok. Okey. Koydum. Şunları alalım. E şu nedir kazmayı çekeceğim. Onun yerine demir koyacağım. Demir kazma. Şey balta, kılıç, pardon. Hmm, koydum. Arkadaşlar tekrar diyorum. Java'daki isminizi yazın. Yani Pojav Launcher'da olur, Java'da olur. İsmini ya, isminizi yazın. Oradan ben sizi Aternos ekleyeceğim. Oradan yani gidebiliyoruz, girebilirsiniz. Server falan diyorsa, yani server problemi veriyorsa o şeydir illa. Ee, yani ben size Aternos'tan eklemediğim içindir. Arkadaşlar e, bu kum köyünü de bilmeden yaptım. Bak burada samanlar var. Yani yemek sorunu yemek sorunu da çözebilirsiniz. İle de ben yemek koyacağım.
Nerede? Sunucu ilk gelen alır. İlk gelen alır. Hmm, buradan yemek. Bir büyülü elma. Bir altın elma. Bir de bir altmış dört x. Pişmiş et. Tavşan eti. Tavşan eti olmaz. E biz direkt e, tavuk eti koyalım ya en iyisi. Arkadaşlar dediğim gibi herhangi bir kişi seçip yönetici yapacağım. Yani konuş e, sunucudan nasıl konuşuyorsa saygılı mı değil mi ona göre. E, en fazla kaç yönetici yapılır bilmiyorum. Yani o yüzden ben iki üç tane yaparım herhalde olursa. Ben bunu aslında şey olarak açmıştım. Ee, şey olarak Skyblock sunucusu olarak açmıştım ama olmadı. Yapamıyorum yani. Başka bir tane daha değişik ek ekleyeyim diyorum. Şuraya bir tane daha değişik ekleyeceğim. Şu tam şuraya. Şuraya böyle. İnşallah kötü bir şey olmaz. Ne diyor? Ciddi. Remant. Ne? Bismillah. Ne oldu? Ha yine. Yeni hayırlı olsun. Yeni şeyiniz. Ee, eşyalarınız diyeyim. Bakın şimdi. Girelim ve eşyalara bakalım. Buradan da bakarsınız. Ayrıdan buradan da geliyor bu ayağı eşya. Piglinleri öldürmek zorundayım. Ya da öldürmeyeyim. Siz oradan kasarsınız. Yok, öldüreyim önce. Oyunu e arkadaşlar oyunu kazanma diye bir şey var. Ben end portal, end, end portalına gittim. Yani öldürmedim bilerek. Yani şeyler var yani, size şöyle diyeyim. End portalı var. Bu biraz zor olarak buradan girmek. Aha maden. Ee, bakayım. Bakayım bakayım.
Hmm. Ve buradan size bir hile göstermek istiyorum. Yani ben göstereceğim ama siz buraya gelirseniz yapabilirsiniz yani. Hadi bakalım, bismillah. Bismillah. Şuradan başlıyorum. Ben bir yerden başlıyorum. Şu konu, bu kumun oradan başlıyorum. Hadi bismillah. Game Space, okey. Evet bak. Burada altta bir maden var gördüğünüz gibi. Koskoca. Burada ametistler var. Arkadaşlar siz bu komutu kullanamazsınız. Çünkü yönetici değilsiniz yani. Burada da bir lavları var, ametist var. Bayağı bir ametist çıktı. Burada bir yine bir maden var herhalde. Evet. Küçük bir maden. Uzunmuş. Ee, şimdi biz bir su çekelim. Önce bir sonra bir yapayım. Oluyor mu böyle? Okey, oluyormuş. Okey. Evet. Evet. Pardon. Yani arkadaşlar yeni bir tane daha şey eklemek istiyorum. Ee, nasıl diyeyim? Şey için, demir için. Demir golem spawner ekleyeceğim. Nasıl yapacağımı göstereceğim hemen. Buradan buradan arkadaşlar hemen alalım. Canavar çağıracağız. Bir de buradan bir golem spawner alacağız. Şey, golem yumurtası. Dur. Aldım. Böyle yapacağım. Yani siz yapmasını biliyorsunuzdur. Önce yani farmını da biliyorsunuzdur yani öyle diyeyim. Ve bir de duyuru yapacağım arkadaşlar. Her gün yani bu sunucuda her gün şey olacak. E, hediyeler olacak. Eventler olacak. Nasıl diyeyim yani. Mesela bir yerde toplanıp e, elmas blok falan dağıtacağım. Bilemediğin eşyalar dağıtacağım. Büyü, büyü masası falan dağıtacağım. Yani böyle olacak. Bunlar bu da.
Ee, şimdi yine bir duyuru yapayım. Bu, bu eşyaları alan ilk kişi yani bu demir golem farmını uzak bir yere yapması lazım ki başkaları gelip gelip kırmasın. Yani diyeceğim bu. Yapmasını biliyorsunuzdur golem farmını. Ama yani böyle şeyler gibi değil, sunucular gibi değil bu normal. Kendiniz veya lav, lavını kesmesi lazım yani. Ee, arkadaşlar videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay, iyi günler.